Davasında ilgili gelişmeyi aktardık. Şimdi kameralarımızı Ankara'ya çevireceğiz. Başkent Haber Ajansı muhabiri Aslı Kara bugün çok değerli bir konuğu olan Ankara Barosu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Erol Aras'la Ergenekon davasında gelinen süreci değerlendirecek. Sözü Aslı ve konuğuna bırakıyoruz. Kolay gelsin.
Evet Selim, Ankara Barosu'ndayız. Ankara Barosu Yönetim Kurulu üyesi Erol Aras'la birlikteyiz. Bugün hem Ergenekon davasını aslında hem de yargı çevrelerinde neler oluyor onları konuşacağız. Çok gelişme var çünkü. Ama tabii en sıcak Ergenekon şu ana kadar 20 sanık son savunmasını tamamladı ama 275 sanıklı bir dava. Uzun süreceğe benziyor son savunmalar. Sonrasında da Türkiye'nin yakın tarihinin en önemli davalarından bir tanesi olan bu davanın, Ergenekon'un nasıl sonuçlanacağına bakacak herkes. Biz size hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, sağ olun efendim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Hemen Ergenekon'la başlayalım. Az önce konuştuk, 20 sanık son savunmasını tamamladı, son sözünü söyledi. Artık herkes kararı bekliyor. İstenen tabii hapis cezaları belli. Çoğu kişi için ağırlaştırılmış müebbet talep ediliyor. En başından beri de zaten bu davayla ilgili pek çok tartışma var. Artık sonuna gelindikçe de hem siyasetçiler cephesinde hem yargı çevrelerinde bu tartışmalar giderek artıyor artık. Siz nasıl bakıyorsunuz bu son gelinen noktaya ve nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Hepsini konuşalım istiyorum.
Konuşalım tabii ki. Şimdi dikkat çeken en önemli nokta ciddi bir hızlanma temayülü var. Öyle bir hızlanma temayülü var ki bütün eleştirileri göze alarak, bütün yurt içinden yurt dışından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden gelebilecek eleştirileri, tepkileri göze alarak hem avukatların ağırlaştırılmış müebbet hapiste yargılanan müvekkillerinin savunma sürelerini hem oradaki sanıkların savunma sürelerini sınırlamak ve bir an önce bitirmek telaşı var.
Hı hı.
Bu artık göze görünen bir telaş. Bunun nedenlerini biraz sonra kendi düşüncemize göre değinmeye çalışacağız.
Evet. Hı hı.
Birinci iddianameden başladılar savunmayı almaya. Aslında çok yanlış bir yöntem uyguladılar. Hukuka aykırı, az önce söyledim, hızlamanın gerekçesi olarak kendilerine göre bitirmek istiyorlar. Bir statü eşitlemesi yapmaya çalışıyorlar. Esas hakkındaki savunmayı sınırladılar. Şu ana kadar bu sabah oradaki avukat arkadaşlarımla bu programa gelmeden önce telefonla konuştum. 20'ye yakın kişinin savunması bitmiş durumda. Ve en önemli rahatsızlık şu anda duruşmanın usulüne yönelik olarak bütün sanıkların doktor raporu olmadıktan sonra duruşmada hazır bulunmasına, tutuklu 66 sanığın hazır bulunmasına dair mahkemenin zorla getirme kararı var. Jandarmalarla getiriliyor. Bu şu sıkıntıyı yaratıyor. Oradaki arkadaşlarımız savunmayı hazırlarken eğer her duruşmaya katılırlarsa kendi savunmalarının yapılmayan duruşmalarda da hazır olma mecburiyetinde sabahtan akşama kadar olurlarsa bu sefer zaten sınırlı olan o süreyi kullanmak için hazırlanma süresinde de sıkıntılar olacak. Birçok sanık Hazır değiliz diyerekten bugün Ergün Poyraz'ın ifadesinin alınma ihtimali olduğu bildiriliyor.
Evet.
Birkaç celsedir mahkemeye dilekçeler vererek hazır olmadığını, duruşmalara gelmek, hazırlığını yapmak için gelmek istemediğini bildirmesine rağmen bütün sanıkların duruşmada hazır olması yönünde mahkeme akıl almaz savunma hakkını ortadan kaldıracak, savunma hakkına darbe indirecek bir uygulama.
Zaten yanlış hatırlamıyorsam 15 dakikayla sınırlıyorlardı.
Hayır, şöyle o <clears throat> tedbirlerle ilgiliydi.
O avukatlar için miydi?
Şimdi şöyle bir usul geliştirdi mahkeme esas hakkındaki savunmaları almaya başlarken örgüt üyeliğinden yargıladığı kişilere, savcının örgüt üyeliğinden daha doğrusu cezalandırma talep ettiği kişilere bir saat, örgüt yöneticiliğinden ağırlaştırılmış müebbet cezasıyla yargılananlara da 2 saatlik bir savunma süresi verdi ve dünyanın hiçbir mahkeme salonunda görülmeyecek bir şekilde kronometreyi dev aynaların yanına koydular. Kronometre başlıyor. Onun baskısı altında, o saat tehdidinin altında sürdürüyorlar. Halbuki tedbirle ilgili konuşmalarda süreye sınırlama, tahdit konulabilir. Ama siz ağırlaştırılmış müebbet cezası verme ihtimali olan bir insana milyonlarca sayfayı bulan bir yargılama dosyasında 2 saatte sınırlama getirdiğiniz takdirde savunma hakkını ortadan kaldırırsınız. O ya 15 dakikada konuşabilir, 5 saatte konuşabilir, 20 saatte konuşabilir. Savunma hakkının orada kısıtlanmasını kabul eden çağdaş hukuk devletlerinde bir tane anlayış yok.
Ama bunu en başından beri görmüyor muyuz zaten bu davada? Yani avukatlar söz almak istediğinde veya sanıklar söz almak istediğinde pek çok duruşmada zaten çok fazla söz hakkı verilmedi.
Size aynen katılıyoruz. Tabii bunları tartıştığınız zaman sanki normal bir mahkeme var, sanki normal bir yargılama var. Sadece burada ihlal yapılıyormuş gibi. Onu başından beri söylüyoruz biz. Bu davaların birincisi cezaevinin içinde yapılmaya başlamasıyla büyük hata yapılmıştır. Orada adil yargılamanın hiçbir unsuru yoktur. Ona da ilk başta siyasi dava olarak telakki edilen bir dava vardı. Ama bugün geldiğimiz barış adı altında nereye gittiği belli olmayan bir istikametin içerisinde yurt içinde ve dışındaki insanların açıklamalarıyla eğer o dava olmasaydı açılım başlamazdı diye yargı eliyle Türk askerinin teslim alındığı bir davadır bu. Bu bağımsız bir mahkeme orada yoktur. Hukukun hiçbir kaidesi işlememektedir. Avukatlar önceleri müvekkilleriyle temas halindelerdi. Gitgide aralarına bariyerler, barajlar konuldu. Avukatlara hep defalarca bunu sizinle konuştuk.
Evet.
Mikrofonlar sarkıtılarak konuşmalar savunma hakkına müdahale edildi.
Sarkıtıldı.
Başından itibaren sanıkların ve avukatların orada hiçbir şekilde çağdaş hukuk devletindeki haklarının kullanılmadığını görüyoruz. En son avukatların dövülmesinden tutun da İstanbul Barosu'nun çok haklı tepkisinden sonra türevi olarak, sonucu olarak İstanbul Barosu'nun başına getirilmeye çalışılanlar dahil olmak kaydıyla Burada bağımsız bir yargılamadan, bağımsız bir mahkemeden, tarafsız bir mahkemeden söz etmek mümkün değil. Yani onun için bunları konuştuğumuz zaman sanki her şey var da ya bugün bu usul hatalar yapıldı.
Normal.
Ama bizim en dikkatimizi çeken neye mal olursa olsun bu yargılamanın bitirilmesine karar verildi. Objektif olacağına dair hiçbir beklentimiz yok. Hiçbir avukat arkadaşım oradan adil bir karar beklemiyor. Ve bir avukata bu sabah bana arkadaşlarım mail attılar. 59'da 4 diyerekten infaz uygulamalarıyla ilgili bir madde var. Avukatlara giderken sanki mahkum olmuş, müvekkilleri mahkummuş gibi anayasaya karşı suç işleyen kişilerden müvekkiliyle görüşürken evraklarını infaz hakiminin inceleme durumu olabilir ya da yanına bir kişi konulabilir. Bu yalnız anayasaya karşı mahkum, suç işlemiş, mahkum olmuş Abdullah Öcalan'ın pozisyonundaki kişiler için geçerli olan bir şey. Avukat arkadaşlara bunu imzalatmaya kalkmışlar ve itiraz etmişler. 2 gün sonra bu düzelmiş. Adalet Bakanlığı'ndan geldi demişler. Müdür falan devreye girmiş. Büyük olay çıkmış orada. Avukat Serdar Öztürk'ün avukatına, Demet Hanım'a bu muamele yapılmış. Ondan sonra ortadan kaldırmış. Bu bize şunu gösteriyor. Bir statü eşitlemesi yapılmaya çalışılıyor. Yani Abdullah Öcalan'ın, çok açık konuşalım, hukukçuyuz, hiç bu siyaset falan yaptığımız yok. Sadece tespitlerimizi söylemeye mecburuz. Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması için buradaki sanıkların da hükümlü konuma, statü eşitliği sağlanıp hükümlü konuma getirilmeye çalışılıyor. Hükümlü konuma getirdikten sonra o terazinin bir tarafına onu koyup bir tarafına bunu koyup şu ana kadar açılımın verdiği taviz nedir diyerekten sorulan soruların cevapsız kalmasının bir bölüm cevabını öğrenmiş olacağız. Büyük bir ihtimalle bu statü eşitliğiyle oradaki tahliyeye burada da aynı, burada da mahkumlu, kesinleşmiş hükümler var diyerekten zemin hazırlanıyor.
Zemin mi hazırlanacak diyorsunuz?
Karşılıklı olarak bir tahliye ettik.
Yani hızlandırmanın nedeni bu mu?
Nedeni bizim yorumumuz, yani 2 gündürkü gelişmelerden, bizim kendi aramızda yaptığımız değerlendirmelerden bir hükümlülükte statü eşitliği sağlamaya çalışıyor. Yoksa bir mahkeme kendine bu kadar eleştiri yapılmasını göze alabilir mi? Avukatlara savunma hakkını kullandırmadan bozulacağı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde muhakkak olan bir eyleme girebilir mi? Yani mahkemeye bir şekilde bu kararların bir an önce kesinleşmesi noktasında bir empoze olduğu düşüncesi ciddi ihtimal dahilinde.
Sonrasında, yani sizin öngörünüz sonrasında bir kanun çıkarılıp hükümlü bazında.
Tabii ki hükümle hepsinin beraber bir af yoluyla hepsinin tahliyesi. Bu arada Abdullah Öcalan'ın da tahliyesi barış adı altında böyle bir
Tabii şu anda böyle bir şey yok deniyor. Hani bu tip şeyler gündeme geldiğinde ev hapsi de dahil, tahliye de dahil ama
başka aklımıza hiçbir şey gelmiyor. Çünkü bu kadar ihlali, bu kadar göz göre göre açık ağır hukuk ihlallerini, savunma hakkı ihlallerini göze almak, Türkiye'deki 80 bin avukatı karşınıza almak, avukatların jandarma kanalıyla dövülme talimatını vermek, Oradaki hukuka aykırı mahkemelerin bile hem yer itibarıyla hem uygulama itibarıyla hem yasal zeminini ve anayasal zeminini kaybetmiş olması itibarıyla bile yapmayacağı hukuki ihlaller olarak görüyoruz. Bunun bir tek nedeni olabilir. Bu bizim yorumumuz. Bu sadece statü, hükümlülük statüsünde bir eşitlemek için koşar adım karara doğru gidiyorlar.
Statü eşitliği diyoruz. Peki, şimdi bir konu daha var. Yani o da Ergenekon'a ilişkin tabii tutuklu vekillerin durumu. Şimdi süreç hızlandı, siz de söylüyorsunuz aynı şeyi. Tabii eskiden beri, davanın başından beri aslında siyasetçiler hep konuşurdu işte bu insanların bizde içeride olmasını istemiyoruz, tutuksuz yargılanmaları tercihimizdir diye. Tabii seçimlerden sonra orada vekiller de olunca bu açıklamalar arttı. Şimdi son bir açıklama Başbakan Yardımcısından geldi, Bülent Arınç'tan geldi. O da diyor ki kişiye özel bir kanun çıkarmaya gerek yok. Biz tutuklu vekillerin durumunu istesek çözeriz. Bu da çok yankı uyandırdı mesela. Pek çok çevre o zaman niye çözmüyorsunuz diyenler de var. Nasıl çözülecek diye merak edenler de var. Bu açıklamayı nasıl yorumluyorsunuz?
Tabii bu açıklamalar insanın zekasına hakaret olarak da telakki edilebilir. Olacak şey değil. Samimiyetten uzak buluyoruz bunu çünkü buna benzer açıklamalar var. Başbakanın açıklamaları var. Hatta Meclis Başkanı'nın daha açık açıklamaları var. Yasama organı sinyali verdi. Yani düşüncesini yol gösterdi. Ne yapılması lazım geldiğini iradesini ortaya koydu. Bundan sonrası yargının işi denmişti. Ama görülüyor ki yargı hiçbir, ama bu cümleler söylendikten sonra özellikle Sayın Başbakan'ın ama yargı bağımsızdır diyor. Bunları söylüyor, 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 söylüyor. Genelkurmay Başkanı hakkında da nihayet cümlesi ki buna bakarak karar veriyor yargı.
Biz müdahale edemeyiz.
Yargı bağımsızdır deniyor. Hayır, tutuklu vekiller konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhuriyeti kuran, Kurtuluş Savaşı'nı yöneten meclise çok büyük, iki büyük haksızlık yapılmıştır bu dönemde. Manevi olarak meşruiyetini tartışmalı noktaya getiren iki uygulaması vardır. Bunlardan bir tanesi özel yetkili mahkemeler hukuka aykırı bulunup kaldırılmış. Mevcut davalar devam edilmesine karar vererek adeta siz bunların hesabını görün denmiştir.
Devam et.
Bunun vebali Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerine siyasi iktidar tarafından adeta kaçırılarak yapılan bir kanunla yüklenmiştir. İkincisi de kendi milletvekillerini Yüksek Seçim Kurulu'nun usulüne uygun kabul ettiği adaylıklarını milli irade milli irade diye bir taraftan konuşurlarken büyük bir çelişki içerisinde kendi vekillerinin tutukluluğunu ortadan kaldıramayan zavallı bir konuma düşürülmüştür meclis. Bu hiç affedilecek bir tarafı yoktur. Bu zaman zaman böyle kamuoyunun nabzını almak için, gazını almak için tabiri caizse yok, bunun için yasal düzenlemeye gerek yok. Bu zaten halledilir. Bunun örneği vardır.
Bir sürü kanun çıkarıldı ama evet, Sabahattin Tuncer'in örneği var.
Sebahat Hanım'ın örneği vardır. Kanlı bir terör örgütünün üyesi olarak yargılanırken milletvekili olarak seçildiği için bırakılmıştır.
2 yıla yaklaşan bir zaman sürecindedir ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bu ayıbın içinde tutmaktadırlar. Kendi vekillerinin tahliyesini sağlayamayan bir meclis kesinlikle manevi olarak eksiklik içerisinde kalır. Bu bakımdan bu beyanlara itibar etmiyoruz. Burada olsa olsa eğer bu konuda yargının bu ayak sürülmesinden Türkiye Büyük Millet Meclisi manevi şahsiyetine karşı bir saldırı olduğunu, bir haksızlık olduğunu düşünürse oturup bir maddelik bir değişiklikle bu konuyu çözebilir.
Çözebilir diyorsunuz. Peki şimdi süremiz kısıtlı olduğu için başka şeyleri de konuşmak istiyorum.
Onun için bu var.
İki konu var. Birbirine bir bakıma benzer. Bir tanesi Köksal Şengün. Tutuksuz yargılanmasını istemişti pek çok sanığın. Sonra da atama üstüne atama gelmişti. En son Bolu'dan sonra Düzce'ye sürüldü diyelim artık. Sonra da emekliliğini şimdi isteyeceğini açıkladı. Bir o var. Bir de İstanbul Barosu'nun biraz önce aslında bir parantez içinde bir değinmiştiniz. İstanbul Barosu da yönetim kurulu da yargılanacak. Onun hakimi de şimdi son bu yas kararnamesiyle o davaya bakacak olan hakim de daha dava başlamadan değiştirildi. Bu atamalar yine gündemde. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı da değişti. O da bir konu. Fethi Şimşek geldi. Bütün bunlardan da bir yorum isteyeceğim bunlar hakkında sizden.
Şimdi gene büyük resimden başlayarak aslanım izin verirseniz gelelim. 12 Eylül 2010 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde sivil bir darbe oldu. Referandum yoluyla kuvvetler ayrılığı ortadan, anayasanın temeli olan kuvvetler ayrılığı ortadan kalktı. Kuvvetler Birliği doğdu. HSYK tamamen öyle bir yöntem, öyle bir usulle oluşturuldu ki o günün Adalet Bakanlığı'ndaki bürokratların yaptıkları kulislerle seçimi tamamen kazandılar ve o tarihten sonraki bütün atamalar akıl almaz. 12 bin hakimin yarıdan fazlası o tarihten sonra yer değiştirdi ve keyfi olarak o güne kadar zaten bozuktu, eksiklikleri vardı ama tamamen siyasi iktidarın güdümüne girdi. Bakın Köksal Bey'e yapılan insaf, izan hiçbir şeyle izah edilemez. Hiçbir beklentim kalmadı, emekliliğimi isteyeceğim diyor.
Emekliliğini isteyeceğim.
Ağır bir rahatsızlık geçirdiğini duyuyoruz biz. Kendisi Düzce'deydi. Tamamen onuruyla oynamaya yönelik, tamamen intikam almaya yönelik, tamamen öç almaya yönelik Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu keyfi bir durumda yerini değiştirdi. Bu sefer Düzce'ye tayin etti.
Evet.
Onuruyla oynuyorlar. Ve aynı şeyi Gazi Ertekin var, Demokrat Yargıçlar Derneği Başkanı.
Evet.
Onu da Ankara Beypazarı'ndan aldılar. Evi ve derneğin merkezi Ankara'da olmasına rağmen son kararnameyle Gaziantep'e atadılar. Onun da ataması var. Diyor ki, açıklaması var. Diyor ki cemaatle mücadeleye devam edeceğim. Dünkü basın yayında, gazetelerde yayınlanan röportajlarına baktığınız zaman çok açık isyanı var. Yani bir anlayışın, bir grubun tamamen hegemonyasına girdi ve tamamen ve tamamen Adalet Bakanlığı'nın bütün politikalarını HSYK belirliyor.
2011'in Ağustos ayında 19 toplantı yapmışlardı. 60'a yakın toplantı yaptılar. Her ile geziyorlar. Genel politikayı saptamak Adalet Bakanlığı'nın görevi olmasına rağmen kulis yapıyorlar. Bir sonraki seçim için çalışıyorlar ve bütün bu Ergenekon'daki olan hukuksuzlukların sorumlusu da şeydir, HSYK'dır. HSYK İstanbul'daki İstanbul Barosu'nu yargılayacak. 17 Mayıs'ta başlayacak mahkemenin de 15 gün kala hakimini değiştirmiştir. Tıpkı Balyoz hakimini 4 gün kala değiştirdiği gibi 15 gün kala Yüksekova'dan gelen bir hakim gelmiştir. Hiçbir şeyde iyi niyet bulamadığımız o davanın başı yani olmayan çok temelsiz bir dava olduğu için orada da işkille yaklaşılıyor.
Evet. Bir sözünüzü keseceğim. Şimdi izleyicilerimiz ekranlarda görüyorlar. Bir son dakika gelişmesi var. Bülent Arınç biraz önce söz etmiştik. Bir açıklama yapmış. Vakıflarla ilgili, kapatılan vakıflarla ilgili hepsi yeniden açılacak ve tüm mal varlıkları iade edilecek denmiş. Sıcağı sıcağına bir değerlendirme yaparsak bu vakıfların içinde acaba hangileri var? Yani böyle şeyler olunca insanın aklına hemen böyle tarikatlar vesaireler de geliyor ama bilemiyoruz tabii yani ayrıntısı yok.
Şimdi bakın 4+4+4'ten başlamak üzere eğitim birliğini ortadan kaldıran çok ciddi anayasaya aykırı bir uygulama geldi. Sayın Başbakan gelecekte bunu hayırla iade edeceklerdir dedi. Anayasa Mahkemesi gene o referandumda tamamen fren sistemi ortadan kaldırıldı. Anayasa Mahkemesi'nin de yapısı, bağımsızlığı yok edildi. O da bütün yerleşmiş içtihatların aksine laiklik konusunda çok ters bir karar verdi. Laikliğin yorumunu, tanımını değiştirdi. Şimdi bu vakıflarla ilgili uygulamada bunların tamamı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasanın temeli laikliği kaldırırsanız, laikliği kaldırırsanız anayasanın temelini ortadan kaldırırsınız.
Evet, neden kapatılmıştı onlar, ona bakmak lazım.
Üniter yapıyı, Türklüğü kaldırırsanız üniter yapıyı ortadan kaldırırsınız. Bayramlarımız, Türk kelimesi, Türk milleti kavramı bunların hepsine tesadüf değil, planlı, programlı, belli bir anlayış doğrultusunda sistematik olarak yıllardan beri yapılan bir saldırı olduğu gerçeği gözümüzün önündedir. Başka bir gerçek, 2008'in Temmuz ayında Anayasa Mahkemesi bu siyasi iktidarın laiklik karşıtı eylemlerin odağı olduğuna karar vermiştir. O saatten sonra kendini toparlayıp da doğru hukukun içine girmek yerine kimyası bozulmuştur, daha da hukukun dışına çıkmıştır. Bugün anayasanın dışında ve açılım sürecindeki barış denilen istikametin de korkarız ki kanlı bir iç savaşa doğru gittiği, barış dedikleri şeyde de barışa kimse karşı çıkmaz. Orada da gene ana noktadaki yaklaşımları devam etmektedir. Yani ülkenin üniter yapısı ve ülkenin laik niteliği anayasanın tahribatı altındadır.
Yani bu vakıfların kapatılma sebeplerine bakmak lazım. Sonuçta ortada yargı kararları var. Yani yeniden açılacaklar ama.
Tabii ki. Tabii ki bir bütünün parçasıdır. Tam açıklamayı gördükten sonra daha net detaylı değerlendirme yapabiliriz ama sigorta olan, fren olan, koruma mekanizması olan anayasanın başında bulunan kişi Anayasa Mahkemesi'nin Sayın Başkanı 51.
Evet.
yılı Anayasa Mahkemesi kuruluş törenlerinde anayasanın değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek ilk 4 maddesi yaptığı yemini unutarak sadece kırmızı çizgi olarak herkesin tanımına göre değişeceği insanlık onuru demiştir. Başbakanın insanlık onuru başkadır, Mehmet'in başkadır, Ahmet'in başkadır. Anayasanın değişmesi teklif dahi edilemeyecek maddelerini korumaya yemin eden insanlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Anayasa Mahkemesi'nde ve HSYK'da görev başındadır ve bu kavramlarla çatışan pozisyondadırlar. Suç işlemektedirler. Bugün Cumhuriyet Savcıları bu doneleri toplamalıdır. Bunların hepsi mutlaka ve mutlaka anayasanın ihlal suçundan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde mutlaka bir gün yargılanmalıdırlar. Bu sahte delilleri Ergenekon davasındaki bu geldiğimiz noktada bakın Milli Savunma Bakanı'nın bir açıklaması var.
Evet, bütün onlara değinecektik ama süremiz artık bitmek üzere.
Microsoft'un açıklaması, Milli Savunma Bakanı diyor ki o tarihte gitti ki 2002'de keşif yaptı dediğiniz kişi buradaydı diyor.
Orada değildi, İmralı'da değildi.
Delillerin tamamı çürümüştür.
Evet.
Delillerin tamamı uydurmadır. Bunları yapanlar tesadüfen o kişilerin ceza almasına değil, Cumhuriyet'in temel niteliklerine yönelen bir saldırıyı yargının eliyle yaptığı iddiasının somut kanıtları vardır. Yani bu dava bu açılımın olması için olmasaydı, o dava olmasaydı bu açılım olmazdı dendiği zaman ve açılımdaki niyetinde Türkiye'nin paramparça olması olduğu noktasındaki doneleri gördüğünüzde bu dava Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temeline yönelmiş bir davadır.
Peki.
28 Şubat davası aynı şekilde
Onları da konuşacaktık.
Cumhuriyet tarihinin en temelsiz davasıdır. 76 kişi bir yılı aşkın süredir, 4 aydır her gün bugün çıkacak denen iddianameyle 70-80 yaşındaki insanlar bir saat bile tutuklanması hukuka aykırı olan, gözaltına alınması hukuka aykırı olan insanlar orada tutukludur. Toplum büyük bir sessizlik içindedir.
Evet.
Hukuk herkese lazımdır. Biz Ankara Barosu olarak diyoruz ki hukukun içinde kalmak. Bakın davanın esaslarıyla ilgili son cümlemiz şu.
Son cümlenizi alayım ne olur. Açtık süremizi çünkü.
Son cümlemiz şu, esasla ilgili hiçbir şey demiyoruz. Ama bu kadar ağır hak ihlalleri ancak Cumhuriyet'in temel niteliklerine saldırı olursa buna cüret edebilirler.
Peki.
Artık uyanılması lazım geldiğini düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ankara Barosu Yönetim Kurulu üyesi Erol Aras bizimle birlikteydi. Hem Ergenekon'u hem de son sıcak gelişmeleri değerlendirmiş olduk. Sözü haber merkezine bırakalım.
Aslı Kara'ya ve konuğuna çok teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler. Ankara Barosu Yönetim Kurulu üyesi Erol Aras, Ergenekon davasında yaşanan hak ihlalleri ve hukuksuzluklara değindi. O sırada Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın bir son dakika açıklaması vardı. Kapatılan vakıflarla ilgili.